Baba biraz bilgi versene bize. Dinliyorum.
Bu kuş cennetine
Ha. Benim eski dostum. Birlikte okuduk 1970'lerde.
Alman,
Manyaslıdır.
Alman hoca tespit ediyor zamanında.
İsmail Kaba. Evet.
Onu da buralarda gezdiren benim kayınpedermiş.
Aa.
Ee, Ali Kalyoncu.
Hı hı.
E, jipi varmış o tarihlerde. Jiple, jiple e, onu gezdiriyormuş.
Hı hı.
Buralarının e, kuşların falan tespit edince o ortaya çıkartıyor.
Alman Al Nasıl yap?
Alman Fosgep diye
Hani 1930 küsürlerde 35'te mi 36 mı?
Fosgep. 36'larda.
Ha. Ha, evet.
Yani o ortaya çıkarıyor kuş cennetini. Buranın varlığından biz fark etmiyormuşuz.
Ya Bandırma'ya balık getirirlerdi burada gölden.
Evet.
Ne balığı? Sazan balığı mıydı ne?
Sazan balığı çok.
Kocaman iki metre, bir buçuk metre.
Aa, eskiden eee burada buradan buradan çok büyük yani bir buçuk metre boyunda, iki metre boyunda balıklar avlıyordular.
Hala canlıydı yani. Küfelerin içerisinde oynardı. Ya. Evet. Evet.
İşte dört beş kişi sallan, sallan taşıyordu onu.
Çocukluğumda bilirim. Evet. Bir de burada fasulye çıkardı değil mi? Kazaklar vardı.
O kazaklar.
Renkli renkli giyinirdi. Sonra gitti onlar.
Kocagöl'de 64 yılında gittiler Kazaklar Kocagöl'de.
Koca Göl'de değil mi?
Bir aile kaldı. O da babaları vefat etmiş yakında.
Yakın geçmişte.
Bir aile kaldı onlardan.
Evet.
Köyde yaşayan.
Erdinç, senin anıların da var burada. Sen de Manyaslısın.
Vallahi Manyaslıyız, evet. Bu göl taştığı zaman ve Manyas'ın eteklerine kadar gelirdi. Ve dolayısıyla bu fasulye, kazak fasulyesi, bu tür şeyler çok güzel yetişirdi.
Evet.
Kazaklar gittikten sonra zamanı maalesef kayboldu.
Senin cetler, dedeler de buraya iskan edilmiş değil mi?
Tabii dedeler Osmanlı, aynen ay- Osmanlı Kırım'dan Ruslar işgalinden kaçıp buraya gelmişler.
Ha.
Osmanlı Manyas eteklerine yerleştirmiş, Manyas'a yerleştirmiş.
Ha.
Orada iskan tutmuşlar.
Anladım.
Ama bütün erkeklerin hepsi harplerde ka- gitmiş, kalan kalmış yani.
Bak, bak kartal. Bak kartal burada bak.
Ha?
Bak çıkar Bak kartal burada bak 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 bak.
Bak.
Bak kartal burada bak.
Bak.
Bak kartala bak.
Şunlar var ya. Bunlar maket ama değil mi? Bunlar maket. Bunlar maket. Yani
Hangi ayda yumurta başlıyor?
Şubat'ın 28'i gibi yani Şubat ayının sonu gibi yumurtlama dönemleri başlıyor.
Vay.
Sonra e, sırasıyla kuluçkaya yatmaya başlıyorlar.
Evet. Evet.
E, 30-32 gün aralığında da yavrular yumurtadan çıkmaya başlıyor.
Evet.
Burada da yumurtadan bir tanesi çıkmış, bir tanesi çıkmak üzere.
Harika. Tam havalar ısınırken yav- yavrular da yumurtadan çıkıyor.
Tam ilkbahar işte. O yüzden ziyaretçi dediğimiz aylar Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında geldiklerinde hem platformun üzerinde çok yoğun bir şekilde hem e, buradan canlı olarak yakından izleyebiliyorlar.
hangi ay geliyor bunlar? Bu, ne kuşu ben kaçırdım bu bölümü.
Tepeli pelikan.
Tepeli pelikan.
Bu da üreyen tür. E, asıl göçle gidip gelenler ak pelikanlar.
Orada. Ha.
Bunlar burada kalıyor devamlı.
Bunlar tepeli. Burada üreyen.
O üreyen ve burada kalanlar.
Evet. Ak pelikan burada üremiyor. Sadece göç esnasında konaklama amaçlı uğruyorlar.
Anladım.
Şöyle ak pelikanları göstereyim.
Hmm. Kuzeyden geliyorlar bunlar değil mi?
Evet, Karadeniz'in kuzeyinden geliyorlar.
Sonra Afrika'ya gidiyorlar. Tersi de oluyor bunun.
Flamingolar da Afrika tarafından göç ediyorlar.
Konakladıkları zaman hangi aylar ve ne kadar süreli konaklıyorlar? Geçici olarak yani.
Yani Nisan, Mayıs ayı gibi geliyorlar. O hava şartlarına göre değişebiliyor tabii günü, ayı olarak.
Ha. Hı hı.
İşte sonbahar gibi de göç geliyor.
Oo, 6 ay kalıyorlar yani.
Tabii. Şu an burada akpelikanlar.
Enteresan. Görebilecek miyiz bunu?
Yani her zaman kuleye çıktığınızda göremeyebilirsiniz. Çünkü göl büyük bir göl olduğu için e, balık çoğunluğu ya da sürüsü neredeyse beslenme amaçlı orada oluyorlar.
Anladım. Ha. Pe- Anladım.
Yani her zaman kuleden göremeyebilirsiniz.
Kuleler çalışıyor mu şu anda?
Evet.
Tamam. Sonra bakarız ya ne güzel olur.
Burada göremezsek gölün etrafına gider görürüz merak etme.
Bunlar da karabataklar he.
Evet, bunlar da karabataklar. Yine kalıcı olan tür e,
Karabatak kuş.
Harika ya.
yavrularıyla birlikte.
Ben bunlara bayılıyorum. Müthiş kuşlar ya. Vallahi billahi hem karabatak.
Deniz karabatandan farklı bunlar o zaman.
Farklı evet.
Evet.
Göl.
Güzel karabatak.
Ee, bunun e, tebaa manyas mı? Bunlar da gelip geçici mi?
Yok bunlar kalıcı.
Bunlar kalıcı mı?
Göçle gidip gelmiyor.
Yerel bunlar yani.
Yerel evet.
Hmm.
Bunlar da ördek çeşitlerinden bahri dediğimiz bir tür.
Hmm.
E, burada kur dansı yaparken bir görüntüsünü yakaladık. O şekilde çektik. Bir de zaten bahrilerin e, yavrusunu sırtında taşıma özellikleri var.
Hmm. Bak bunlar da enteresan.
Bak onlar bile dans ediyor görüyor musun?
Bak bak.
Bir de flamingo, flamingolar da öyle.
Ya doğa harika bir şey.
Onların da kur dansı var müthiş.
Doğa. Bu kenarda olanlar da pelikanlar değil mi bunlar?
Pelikanlar.
Evet, onlar platformun üzerinde olan pelikanlar.
Ha.
Flamingoların e, dans daha çok şey, bu avlanırken bu bacaklarını şey yapmaları, işte besini o çamurdan, bataktan çıkarmaları.
Evet. Hmm. Bir Japon belgeselinde izlemiştim böyle çekmişler orada. Orada bir kutsal gibi falan bakıyorlar onlara böyle dokanmıyorlar hiç.
Biz de bekliyoruz, çekeceğiz flamingoları.
Evet.
Daha yok görüntü. Bu da yavrusu sırtındaykenki olan görüntüsü.
Evet ya. Bakayım ben de şu resmini çekeyim şuradan dur. Şu yavru yavrusundan resmini çekeyim. Vay anasını çok güzel.
Sizde yok mu?
Nasıl?
Yok mu sizde?
Ee, yok. Çekeyim şöyle yavrusunu. Bakayım. Ha.
Biz de zor bulduk bunu.
Evet.
Bunun adına ne dedik?
Bahri.
Bah.
Bahri.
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 Evet.
Bahi. Değil mi?
Kim ko?
Bahri. H Hasan'ın H'si.
Bahri, Bahri. R var. R var.
Bu yerel mi bu bize?
R var.
Bunu geçici gidip gelen.
Bu da yerli.
Bu da yerli.
Yerli yerli.
Yerli mi bu da?
Hı? Devamlı buradalar.
Vay. Benim bir eleman vardı. Serdar Bahri Erdemli. Bahri oradan geliyor.
Bunlar üre, üremeleri standart devam eden mi yoksa nesli tükenenlerden değil?
Evet evet ürüyorlar. Yok yok.
Bahri.
Bahriler e, nesil falan değil normal üreyen.
Başka yerlere gitmez değil mi bunlar? Buradan ayrılmazlar.
Ayrılmıyorlar. Genelde alandalar.
Pekala Manyas Gölü korunuyor mu? Kimyasallar e, akıtılıyor diyorlar kimyasal fabrikalarda.
Korunuyor. Çeltik ilaçlarını sayma yalnız.
Ha, ama bak bu bahriler bunlar değil mi?
Bunlar bıyıklı sumru.
Ha bu da bıyıklı sumru. Ay ne güzel ya. Aa, nilüfer çiçekleri değil mi bunlar? Nilüfer çiçekleri güzel.
Evet bu Ergin tarafta bir kameramızdan zoom yaptığımız bir görüntü.
Of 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 of.
E, suyun üzerinde bir bitki örtüsü oluşuyor. E, sazlardan, dallardan oluşan e, bir bitki örtüsü de var.
Evet.
Bu şekilde oralara yuva yaptılar.
O kuluçka.
Kuluçka yaptılar yani o yuvalara.
Kasım, Manyas, Kuş Gölü Koruma Planı var.
Evet.
2025'te şu anda onun büyük toplantısı yapılacak.
Şöyle.
Her 5 senede bir yapılıyor.
Ha, sen de mimar olarak üyesin galiba.
Ben onları bir sefer girdim, rahatsız ettim o toplantıya.
Evet. Evet, güzel.
Şey mi diyorsunuz Avrupa Birliği'ne olan toplantı?
O 5 yılda bir Kuş Gölü yönetim planı var.
Türkiye, Avrupa değil.
Yok. Bir yerle.
Yani.
Onda.
Yavruları.
Ha bunlar yavrular.
E, Biraz önce nilüfer çiçeklerin üstünde olan bulutlu sungur bu şekilde yavru çıkarttılar.
Anladım. Ay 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 ne güzel ne güzel. Bu e, nebatat. Oo, bunlar da enteresan.
Yine karabatakların e, yavru büyümüş yavruları evet.
Yavru hali. Piliç hali biraz da. Yavrudan biraz büyümüş galiba bunlar.
Yetişkin olana kadar yavru olarak.
Bunlara yem falan veriyor musunuz?
Hiçbir şekilde beslenme yok.
Kendi
Yani biz ek bir besin vermiyoruz.
her şey natural.
Tamamen doğal kendi imkanlarına besleniyorlar.
Ya şu doğanın yaratıcılığına bak ya.
Zaten geneli su kuşu oldukları için balıkla besleniyorlar.
Ha ya.
Zaten e, konaklama esnasında konaklayanlar da burada onlara yeterli besin olduğu için ve alanın çok güzel korunduğu için buraya uğruyorlar.
Hmm.
Tercih etmeleri sebebi zaten yeterli besin olması.
Tabii. Barınma ve besin bunlar temel iki ihtiyaç. Güvenli olacak, beslenecek.
Şurada bir balıkçı var.
O balıkçıl mı bu?
Evet.
Ha, balıkçıl kuşu. Bu da yerel mi göç kuşlardan?
Göçle gidip geliyorlar.
Bunlar göçle gidip yani. Ee, kulurlar.
Bunlar da biraz önceki pelikanların büyümüş olan yetişkin yavrular.
Ha bunlar pelikan kuşlar ama ya, yetişkin.
Evet, daha keselerinin rengi tam oluşmamış burada. Renkleri de gri ve beyaz renkteler.
Ha. Pelikan.
Yani çok hızlı büyüyorlar. İşte Şubat ayının sonuna doğru dediğim gibi yumurtlama dönemi oluyor.
Evet.
İşte 30 günlük bir kuluçka süresi oluyor. E, bu görüntü de 6. ayın 15'inde çekilmiş bir görüntü. Gri balıkçıl.
Gri balıkçıl.
Bu da su tavuğu dediğimiz bir çeşit. Bu tam tersine diğer kuşlar gibi e, balıkta değil, suyun üzerindeki bitki tohumlarına besleniyorlar.
Evet.
Tabii tabii. Tavuğu doğru.
Bak makine gibi nasıl topluyor gagasıyla.
Tavuğu. Kümesi. Ha bu da de, su, suyu şeyde temizliyor işte ya. Suyun üstünü temizliyor. Bakar mısın?
Hepsinin ayrı bir görevi var işte.
Aynen öyle. O da suyun üstünü temizliyor.
Dengeyi o şekilde sağlıyorlar.
Sarı kırmızı.
Yeni bir görüntü başka yok.
Bu hayvan için e, doğal tehlike nedir? Bu, bu besleniyor. Şimdi şu an güvende mi her şeyle bu hayvan kendi?
Evet. Ya şu an evet zaten
Ya insan yani makine.
Alttan bir yılan, bir, e, yiyici, yok yukarıdan bir saldırgan bir hayvan.
yani doğanın zaten şeyi bu hani e, yani hiç biz ekranda görmedik zaten kuleden görmek imkansız ama yani birbirlerine tabii ki yani güçlü olan zayıf olanı her zaman yemiyor.
Oluyor mu yani bunlar? Evet. Ya yeterince besin var, birbirlerini yemezler diye düşünüyorum.
Yo birbirlerini yeme gibi bir durum yok ama atmaca ve şahin belki yiyebilir. Daha uzak kuşlara.
Dışarıdan geliyor onlar da.
Ya atmaca ve şahin bulunuyor zaten alanda var.
Ha alanda var.
Var var tabii ki.
Onlar da koruma altında falan mı? Atmaca şahin.
Yok yani özel bir koruma altında yani
Değil. Onlar natural gelip gidiyorlar.
tabii ki.
Anladım. Evet teşekkür ederim. Güzel oldu.
Kuş var mı?
Var var.
Yapma be.
Şurada platformlarda var. Hemen karşımızda. Sen de gir. Var mı bir lira al. Al bir lira vereyim.
Ha. Evet.